Boşluk var.
Hamamda dikkat ettim, yine boş dolaşıyorsun.
Evet. Oğlum ben kaç yıldır silah taşımıyorum bilmiyor musun?
Su uyur, düşman uyumaz.
Uyumuyorlar zaten. Hepsi mezarda.
Kes lan!
Trafikte arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
Yıldız kayıyor. Tut dileğini tut. Ulan yuh, bu nasıl iş? Yıldız yerine geri döndü.
Aa, aa, Bilgecan dede.
Bugün canlı ders var mı?
Anne, yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Abi biz arkadaşlarla kendi aramızda da konuştuk. Şu köşede bir yer yapsak, biz öyle orada kalsak kendimize. Gereksiz boş sonra hayatım. Bir de yerimi beğendireceğiz size. Mesut sensin değil mi?
Mesut benim baba.
Bu kardeş niye konuşuyor?
Bu kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma Soner. Baba istediğiniz yerde yatabilirsiniz kafanıza göre.
Eyvallah. Sen sen ol, abilerin konuşurken lafa girme, tamam mı?
Kanka denize gidelim mi? Çok sıcak be. Doğru söylüyorsun, kışın gideriz.
Senin her şeyini biliyorum. Şimdi sen sor bugün ne yaptın diye.
Nasıl geçti günün?
Seni hiç alakadar etmez.
On yaşımda polis dayandı kapıya. Hiçbir şey demeden daldılar odaya. Aldılar babamı sorgusuz sualsiz, affetmem asla. Kendimi yaz. on altı yaşım ve vuruldu bu sefer dört yerinde. Sanardım geçirmez kurşunu, gövdesi yine de değişmez. Doğrulttu bedeni koşur koş yeniden. Yaşım yirmi iki, mevzular sokakta. Kesiyorum polisi köşe her dakika. Ceplerim dolu hep gözlerim kaçana. Denk değilse paran yaklaşma yanıma. Stüdyom buz gibi kış günü muamma. Yaz günü duramaz hiç kimse sıcaktan. Yapılır kayıtlar peş peşe planlı. Yazılır çözülür gelecek bir yan. yirmi dört yaşım tekrar aldılar babamı bu sefer kardeşim de var, yaşıyor da aynı D N A'da var. Örnek alma beni, sen okulda kal.
Ne yapıyorsun sarsak cadı? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Dur!
Al kırdım kırdım.
Ben senin yerinde olsam. Sen kimsin benim yerimde olacaksın Lollipop? Bir kendi tipine bak, bir de bana bak.